Merhaba, Su serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda Türkiye'nin su kaynaklarının kıtlığından bahsetmiştik. Bu videoda ise yeni ve çok pratik bir su arıtma yöntemini sizlerle paylaşacağız. Yeni yöntem, grafenden yapılan bir filtre ile suyu arıtmaktan ibaret. Bu basit yöntem sayesinde deniz suyu ya da atık suları temizlemek mümkün. Üstelik maliyeti de oldukça düşük. CSIRO isimli şirket tarafından üretilen filtrenin öyküsü ise şöyle. CSIRO'daki araştırmacılar, su arıtmada kullanılan geleneksel su filtresi membranlarının polimerden yapıldığının ve suyu yağ ve deterjan gibi çeşitli maddelerden arındıramadıklarının altını çiziyor. Ayrıca bu filtreler zaman zaman atıklarla tıkandığı için suyun filtrelenmeden önce bu atıklardan ayrıştırılması gerekiyor. Bu çok aşamalı klasik filtreleme işlemleri ışığında grafenli yeni filtre tek adımda suyu temizleyen bir alternatif olarak sunuluyor. Yeni filtre, su ne kadar kirli olursa olsun temiz içme suyu meydana getirebiliyor. Araştırmacı ekibe göre pratik ve sade oluşu, çok aşamalı işlemler gerektirmemesi sayesinde grafen bazlı filtre milyonlarca insan için hızlı bir çözüm olabilecek. Grafen su filtresi nasıl çalışıyor? Filtrede grafenden yapılmış graphite adlı ince bir tabaka bulunuyor. Bu tabaka, yüzeyindeki mikroskobik nano kanallar içinden su moleküllerinin geçmesine imkan verirken, daha büyük moleküllerin, yani atıkların geçmesine izin vermiyor. Karbon atomunun bal peteği örgülü yapılarından biri olan grafen, şimdiye kadar geliştirilen en ince, en güçlü ve en geçirgen malzeme. CSIRO'daki bilim adamlarının ürettiği grafen, standart grafenden farklı. Yeni grafen soya fasulyesi yağından üretildiği için maliyeti daha düşük ve etki gücü daha yüksek. Sydney limanından yüksek oranda kirli su alınarak yapılan testler, graphite tabakası olmayan filtrasyon oranının 72 saat içinde yarıya indiğini, graphite içeren filtrenin ise kirleticilerle kaplandığında bile daha fazla kirletici madde taramaya devam ettiğini göstermiş. Bu yeni ürün deniz suyunu arıtmak için kullanılan mevcut sistemlerden çok daha düşük maliyette su arıtabilecek bir sistem gibi görünüyor. Bildiğiniz gibi ülkemizde de yerli grafen üretim tesisimiz açıldı. Umarız ki bu yeni tesiste üretilecek grafen filtreleri ile yerli su arıtma sistemleri üretilir ve ülkemizdeki su kıtlığı çözülebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.